Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde siz de Zeynep ile Halil artık hayatlarına yeni bir başlangıç yapıp çok mutlu olsun ve yeni bölümlerde artık Zeynep hamile kalsın diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tekin ve Gülhan ise artık her zaman Zeynep ile Halil'in yanında olsun ve Songül'ü asla dinlemesin diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde en son Halil Zeynep'le düğün yaptıktan sonra bundan sonra kendisini kimsenin üzmemesi için elinden geleni yapacak ve yeni bölümlerde artık Zeynep ile Halil'in evlilikleri gerçek olacak ve Zeynep yeni bölümlerde artık hamile olduğunu herkese söyleyecek ve Halil bunu duyduktan sonra mutluluktan havalara uçacak ve bu Songül ile Gözde'nin hiç hoşuna gitmeyecek. Çünkü en son Songül Gözde ile konuştuktan sonra Gözde bu ikilinin arasını bozacağını söylemişti. Ve bu ikilinin arasını bozmadan asla durmayacak. Çünkü Gözde'nin tek amacı artık Halil'e sahip olmak ve bu yolda ne gerekiyorsa yapacak. Fakat Zeynep yeni bölümlerde annesi sayesinde Gözde'nin ne kadar kötü biri olduğunu anlayacak ve bu yüzden onun bir açığını kollayıp bir an önce konaktan gitmesini isteyecek. Ve Songül her ne kadar Aslan'la ailesini konakta istemese de sonradan Zeynep artık Songül'ün konakta söz sahibi olmadığını herkese gösterecek. Ve bundan sonra artık evin hanımı Zeynep olacak. Çünkü Songül ile annesinin para için birbirleriyle kavga yaptıktan sonra onların bir kenarda oturmasını isteyecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.